Merhaba sevgili dostlar, ben Kripto AT'ye yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Bybit borsasını biliyorsunuz, devamlı kullanıyoruz. Düşük komisyon ve ön satışlara katılımın kolay olduğu için tercih ettiğimiz borsalardan biri. Arkadaşlar, burada pasif gelir elde edebileceğimiz çok soran arkadaş oluyordu, pasif gelir nasıl elde ederim diye. Ethereum Şanghay Coşkusu adı altında bir etkinlik var. Bu etkinliği sizlere anlatacağım. Şöyle söyleyeyim. Ethereum Şanghay yükseltmesi geri sayım partisi diyor. Burada bizim pasif gelir kazanmamızı sağlayan staking olayları falan var. Bunları tek tek anlatacağım size. Şimdi etkinliğe geldiğimiz zaman burada bize güzel APR oranları veriyor arkadaşlar. %6,5'a kadar. Yani burada bize pasif gelir elde ettiriyor. Şöyle göstereyim. Mesela ET 2.0 liquid staking diyor ya. Buraya arkadaşlar biz Ethereum alıp stake edebiliyoruz. Çok yüksekte bir stake oranı var arkadaşlar. Stake yapılmış yani bayağı. Mesela burada %6 oranında veriyor yani. Buradan tıkladığınız zaman hemen çıkarına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılan sayfada direkt şimdi stake et diyorsun. Buradaki Ethereum'unu stake ediyorsun. Mesela atıyorum 0.03 de olsa gene edebiliyorsun. Burayı kabul ettikten sonra bu şekilde yapabiliyorsun. Burada benim mesela elimdeki Ethereum bu kadarmış. Bu kadar stake edebiliyorum. Siz de bunlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle sizler için bir Türkçe dilinde tekrar çevireyim. Burada bize %6'ya kadar veriyor. Günlük veriyor. Yüksek verim, düşük risk. Yani elinde Ethereum tutacağına burada stake'de değerlendirebilirsin. Tabii ki bitmedi etkinlik. Etkinlikte bir de puan toplama var. Puan toplamayı hemen hızlı bir şekilde anlatayım mı? Çünkü puan toplama yarın bitecek arkadaşlar. Şimdi ben 500 puanımı buradan talep ettim. Tahmin etmeye başlayacağım. Ben diyorum ki Ethereum 1835 şu an. Ethereum düşer diyorum. 100 puan düşüş tahmininde bulunuyorum. Örnek veriyorum tabii ki bunu. Mesela ANKR 0.013, ben diyorum ki ANKR'ye 100 puan da buraya kullanayım. Burada düşer diyorum. Mesela Bit, buna da arkadaşlar 100 puanım var. Buna da düşüş tahmininde bulmak istiyorum. 200 puanım kaldı değil mi? 3 tane tahmin burada kullandım. İsterseniz puanın hepsini buna da tümünü kullan deyip düşüş diyorum bak. Burada mesela doğru tahmin 1987 puan yapmış. Adam 300 dolar çekilebilir bakiye alacak. Buradan arkadaşlar çok basit bir şekilde bu puanları yaparak ödül alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de var. Yeni kullanıcılar arkadaşlar 7 gün içinde 100 dolar yatırdıklarında 200 puan alacaklar. Etkinlik döneminde spotta işlem yaptığınız her gün için 100 puan minimum, işlem hacmi de yok arkadaşlar. Günde 10.000 puana kadar kazanabilirsin diyor. Spot işlem yaparsan diyor. Koşulları sağlayan her referans içinde 500 puan kazanabilirsin. İlk 10 katılımcı bu şekilde puan almış, 503 dolar alacak. Burada hem günlük ödül alıyorsunuz hem de bu şekilde büyük ödüllerden de faydalanabiliyorsunuz. Mesela benim şu an Toplanan puanım 0, daha yeni yaptım. Bundan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra hani ben stake edemem hocam, benim param yok diyorsanız da buradan da yararlanabilirsiniz. Burada Web 3'te de bir stake var. Web 3'ü de inceleyelim arkadaşlar. Hemen gelsin. Web 3 içinde buradan arkadaşlar ETCRV havuzunda işte Ethereum havuzunda %8.86 veriyor. Buradan da istediğin zaman para çekebiliyorsun. Buradan da stake edebiliyorsunuz arkadaşlar. Stake oranını ben nerede görmüştüm? Şu an arkadaşlar yatırılan 19.153 Ethereum var. Pardon, 19 milyon civarı bir Ethereum var. Gayet yüksek bir oran. Dediğim gibi pasif gelir elde etmek isteyen arkadaşlar burayı kullanabilir arkadaşlar. Ben fazla uzatmayacağım. Zaten Bybit'e üye olduğunuz zaman kupon ve deposit yaptığınız zaman size direkt arkadaşlar yatırılabilir airdrop'ta veriyor. Bu etkinliğin linkini de sizler için açıklamaya bırakacağım. Açıklamadan arkadaşlar bu etkinlikten yararlanabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.